Abi bak, Hayat ablamın bana verdiği küpeleri taktım.
Çok güzel olmuş kız. Kurbağa.
Bana kurbağa deme.
Ne oldu şimdi buna?
Hepimiz delireceğiz oğlum bu evde. Olacağı budur. Hayat nasıldır görmedin mi?
Ya bana kaç kere söyledim sana görmedim diye ya.
Oğlum bir şey de, iyi de, rahattır de. Aklım hep hayattadır.
Dedim ya ana. Ben gittiğimde hizmetçileri çarşıya kadar gittiler dedi. Ben de bıraktım valizi geldim. Sen üzülme anam. Ben bir daha gideceğim onu görmeye.
Ah kurban olayım ben sana, kurban olayım, kurban olayım ben sana. Ben sana kaç senedir söylüyorum ha, karışma bunların davasına diye. Kaç senedir söylüyorum.
Ana, Allah adı verdim.
Ha.
Kurban olayım. İki dakika sus ya. Başım çatladı. Açlıktan öldüm ya. İki lokma bir şey getirin de bir şey yiyeyim ya. Şu karnımı bir doyurayım, bir kafa dinleyeyim ya.
Ha ha, hayran olayım. Hadi şimdi koş, koş, yetiş. Hadi koş, koş kız. Oğlum, oğlum kurban olayım ben sana. Ben sana demiyor muyum? Bırak bunları. Ha, bunlar soysuz soysuz.
Ana!
Ha.
İki dakika. İki ya, iki.
He tamam sussun. Hı.
Hoş geldin Abbas.
Hoş bulduk Kadriye. Sen de hoş geldin demeyecek misin canım benim?
Hoş geldin.
Hayatım, sana güzel elbiseler, markalar almadılar mı?
Aldılar, aldılar.
Ne o? Markaları, elbiseleri beğenmedin mi? Hele bir gel. Bir gel de o güzel boyunu görem.
Şu kıza biraz insaflı davransın.
Yo, her şeyimi ayaklarına serdim. Malım mülküm ver, daha ne yapayım?
Her şey para değil ki.
Ya evimin kapılarını açtım. Başımın tacı yaptım. Ya o da bana bir karılık yapsın.